Sürecinde yeniden açılan restoranlarda koronavirüs önlemleri en üst seviyede. Yazılı menü tercih etmeyen restoranlarda girişten itibaren hijyenle ilgili tüm ayrıntılar düşünülüyor. Yoğunluğun her geçen gün arttığı restoranlarda müşteriler eğer isterlerse tek kullanımlık servisleri de tercih edebiliyor.
Girişten itibaren her türlü hijyen önlemi alındı, menüler, servisler kaldırıldı. Hastalık riskine karşı çalışan ekipler üç gruba bölündü. Restoranlar koronavirüse karşı yeni önlemlerle açıldı. Burası İstanbul Beşiktaş ilçesinde bulunan bir restoran. Birçok restoranda girişte öncelikle bir hijyen paspası var. Hijyen paspasından geçtikten sonra müşteriler el dezenfektanlarıyla ellerini temizliyorlar. Eğer yoksa maske ve eldivenlerini de yine girişte temin edebiliyorlar. Restoranların girişinde aynı zamanda müşterilerin ateşi ölçülüyor. Hijyen önlemleri restorandan çok önce başlıyor. Ürünün restorana geliş şartlarına da dikkat ediliyor.
Tedarikçi firmalarımızı da biz inceliyoruz. Hani ne şartlarda çalışıyorlar, ne şartlarda ürünlerini stokluyorlar. Oradan buraya geldikten sonra iş bizim ekibimize düşüyor. Depolarda bu ürünler yine hijyen e, önlemlerine alınarak e, depolanıyor, sonra temizleniyor.
Masa sayısının azaltıldığı restoranlarda menüler de kaldırıldı. Masalarda bulunan Q R kodunu cep telefonuna okutarak menüye ulaşmak mümkün. Mutlaka menüyü yazılı görmek isteyenler içinse tek kullanımlık menüler basıldı. İşletmelerde her müşteriden sonra masa örtüleri kaldırılıyor, antibakteriyel jellerle masalar temizleniyor. Bir sonraki müşteri için hazırlanan masaya servis atılmıyor. Ancak müşteri geldikten sonra servis yerleştiriliyor ve eğer müşteri isterse tek kullanımlık servis kullanabiliyor. Çalışanların da sağlığı sürekli kontrol altında. Ateşleri ölçülerek işletmeye alınan çalışanlara işe geliş ve eve dönüşte kullanımları için günlük iki maske ve eldiven seti veriliyor.
Çalıştığımız ekipleri takımlara böldük. A takımı, B takımı, C takımı diyelim. A takımı hep A takımıyla çalışıyor, B takımı hep B takımıyla çalışıyor. Farklı günlerde, farklı haftalarda değil mi? Olası bir vakada herkese bulaşmamış olsun.
Pazartesi günü virüs önlemleriyle açılan bu işletmelere müşterilerin de ilgisi yoğun.
Ekonomik krizler yaşadık ve bunlarda hep biz böyle bir öngörüyorduk çünkü elimizde bir data vardı. Bununla ilgili hiçbir data yoktu. Tahminlerimden birazcık daha iyi başladı diyeyim ilk gün. Gelen müşterimiz çok mutlu ama artarak devam edeceğini tahmin ediyorum. iki üç hafta sonunda da eski günlerimize döneriz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Londra'da düzenlenen iki bin yirmi Küresel Aşı Zirvesi'ne video mesaj göndererek katılımcılara seslendi. Erdoğan, Aşı İttifakı Gavi'ye fon